Okul geliştirme teorilerine devam ediyoruz. Sevgili öğretmenlerim, okul geliştirme alanında son 50 yılda bir takım teoriler ortaya atıldı. Okulların öğrenen örgütler, eğitim örgütler olması sebebiyle örgütler ile okullar arasında paralellik kurulmaya başlandı. Temel itibariyle okul geliştirme teorileri iki ana başlıkta ele alınıyor. Birincisi klasik yönetim teorileri, diğeri de neoklasik yönetim teorileri. Klasik yönetim teorileri okulları birer üretim hattı olarak geliştiriyor. Neoklasik yönetim teorileri ise öğrenci merkezli okul gelişim modelleri üzerinde duruyor. Bu alanda etkili oluyor. Teorisyenler arasında en etkili olanı Morgan. Morgan 1998 yılında okul geliştirme ile ilgili 8 farklı bakış açısı geliştiriyor ve bunların 5 tanesini okul ile paralel olarak değerlendiriyor. Şimdi bu 5 farklı bakış açısını karşılaştırmalı olarak görelim. Morgan örgütleri, eğitim örgütleri olan okulları ilk olarak makine üzerinden, bir makine metaforu üzerinden değerlendiriyor. Makine olarak örgütleri makinenin dişlisi gibi insanların da bir bütünün parçası olduğunu varsayıyor ve makineden beklenen verimle insandan beklenen verimin benzer olduğunu savunuyor. Aynı şekilde eğitim örgütleri olarak değerlendirildiğinde nicel akademik çıktıların nedir bunlar? İşte öğrencilerin aldıkları puanlar, başarılar bir anlamda o örgütün verimliliği olarak değerlendiriliyor. Bir başka yaklaşım organizma olarak örgütler. Tahmin de edebileceğiniz gibi Morgan örgütleri tıpkı bir organizma gibi doğup, gelişip, değişip ve öldüğüne inanıyor. Bu yaklaşım üzerinden teorisini geliştiriyor. İşte elbette ki okullarda benzer bir yapı olduğunu söylüyor. İşte okulların cansız yapılar yerine insan gibi canlı varlıklar olarak görülmesi ve açık sistem yaklaşımı ile incelenmesi gerektiğini söylüyor. Bu anlamda işte öğrencilerin yaklaşımlarını, eğitim faaliyetlerini girdiği süreç, çıktı ve geri besleme aşamalarından olması gerektiğini savunuyor. Bir başka yaklaşım beyin olarak örgütler yaklaşımı. Bu yaklaşımında da hem normal örgütlerde hem de okullarda öğrenmeyi öğrenen, kendisini yönetebilen örgütler karşımıza çıkıyor. Bu anlamda hem normal örgütler hem de okullar esnek ve yeniliğe açık yapılar, örgütler olduğunu savunuyor.
Bir başka yaklaşım kültür olarak örgütler yaklaşımı. Bu yaklaşımda örgütler sosyal bir yapı olarak görülüyor ve örgüt içerisinde yer alan normlar, gelenekler ve değerler bir bütün olarak kültürü meydana getiriyor. Keza aynı şekilde kültür olarak okullar yaklaşımında ise işte okul kültürü ve iklimi üzerine yapılan çalışmalar, okullardaki değerler ve ritüellere odaklanma işlemi kültür olarak okullar yaklaşımının temelini oluşturuyor. Son yaklaşım politik sistemler olarak örgütler. Bu yaklaşımda örgütün güç, otorite ve politik oyunlardan etkilendiği savunuluyor. Aynı şekilde politik sistemler olarak okullar yaklaşımında da okuldaki yöneticilerin işte yasal bilgiden veyahut da uzmanlıktan kaynaklanan güçleri, otorite ve politik oyunlardan etkilendiği savunuluyor.